Sen hoş geldin ya.
Aa merhaba, hoş geldin kız Yel Selda, ne yapıyorsun? Aynacığım. İşten mi geliyorsun ka? Aman Yelda. Ayna çay götürmüş, görmemişim kaya. Çayı görmüyorum aynacığım. Hadi içiver bari.
Koca batın mı?
Ah çok güzel olmuş ka. Pastalar, bohçaları, mancar dolmayı da çok güzel olmuş ka. Kabak yağmadı mı? Kabak tatlısı yapsa hadi ka. <laughs> Ay, kabak tatlısı yapsa aynacığım. Kışın mancarsız kabak solu mu? Hoş geldin aynacığım. İşten mi geliyorsun ka?
İşten geldim ya.
Aynen hoş geldin. <laughs> Ay, Yelda bize bohça, kek her şey yapıyormuş ka. Mancar dolması yapıyormuş. Kısır yapıyormuş. Vay her şey yapıyormuş. Maşallah maşallah. Nazar değmesin. Ha? Çay, çaya bak. Tavşan kayı tavşan maşallah.
Abi çayları doldu mu?
Ah.
Hangi rüzgar böyle?
Baba çay.
Oh.
<laughs>
Ay.
Baba çay ver.
Sabah yaşar kalmış.
Çok sıcak.
Ama bugün yaşlı adam elektrikten de o.